Script kullanarak döndürme ve hareket animasyonları yapacağım. İlk olarak hareket animasyonu. Bunun için kontrol ikiyi açıyorum. Design Center açılıyor. Bu adresteki dosyada bazı bloklar bulunuyor. Buradan araçlar bloğunu seçip sürükleyip çizim alanına bırakıyorum. Burayı kapatıyorum. Bu eklenen çizim bir dinamik blok. Buradaki listeyi açıp araç şeklini ve görüntüsünü değiştirebiliyoruz. Üst görünüşü, ön görünüşü, araç türü gibi. Ben ilk halini kullanacağım. Bu çizim blok çizim olduğu için bunu explode komutuyla patlatacağım. X yazıp Enter'e basıyorum. Çizim seçiliyken. Script ile bunu seçmek için gruplandıracağım. Buradan grup manager'ı açıyorum. Bir isim veriyorum. Araba diye. New. Sonra arabayı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra da OK. Artık gruplanmış oldu. Move komutuyla arabanın konumunu değiştireceğim. Başlangıç noktası burası olsun. Şimdi script'i yazacağım. Not defterini açıyorum. Move komutunu burada vereceğim. Seçim için grup kullanacağım. G yazıyorum. Grup adı araba. Başka seçilecek nesne olmadığı için burada bir enter yapıyorum. Sonra baz noktasını istiyor. sıfır virgül sıfır koordinatı baz noktası olacak. Yerleştirme noktası baz noktasına göre sola doğru yüz birim hareket edecek. O yüzden yüz yazıyorum. Y yönünde ise sıfır giriyorum. Yukarı aşağı herhangi bir değişiklik olmayacak. Yukarıdaki komutların tekrar etmesi için R script komutunu buraya ekliyorum. Enter'a basıyorum. Son satır boş olması gerekiyor. Kontrol A ile seçip sonlarda fazladan bir karakter var mı diye kontrol ediyorum. Sonra kaydediyorum. Dosya adını yazıyorum. Uzantısı S C R olacak. Sonra kaydediyorum. Kaydettiğim script dosyasını denemek için script komutunu veriyorum. S C R yazıp Enter'a basıyorum. Dosyayı seçiyorum. Open. Evet, araba hareket ediyor. Escape ile durdurdum. Çok hızlı gittiği için burada bir bekleme komutu ekleyeceğim. Kaydediyorum. Aracı tekrar eski yerine taşıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, şimdi biraz daha yavaş hareket ediyor.
Araba hareket ederken tekerlekleri dönmüyor fark ettiyseniz. Script'e ekleme yaparak döndürme hareketini de sağlayacağım. Böylece tekerlekler de dönecek. Tekerlekleri gruplandıracağım. Döndürme hareketi oluşturmak için. Tekerleği seçebilmem için buradaki seçeneği iptal etmem gerekiyor. Artık tekerlekleri ayrıca seçebilirim. Çizime yaklaşıyorum biraz. Yine grup menajeri açıyorum. Yeni bir grup oluşturacağım. Tekerlek bir için T bir giriyorum. New. Buradan sadece tekerlekleri seçiyorum. Sağ tıklıyorum. İkinci bir grup daha gerekli olacak. T iki New. Arka tekerlek seçiyorum. Sağ tıklıyorum. üç tane grup oldu. OK ile buradan çıkıyorum. Script yazımına geçeceğim. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Önce birinci tekerleği döndüreceğim. Bunun için U C S komutunu veriyorum. Kullanıcı koordinat sistemi. Bunun konumunu değiştireceğim. Parametre olarak obje seçeneğini kullanıyorum. O B giriyorum. Enter'a basıyorum. Grup seçeceğimi belirtiyorum. Grup adı ne olacak? T bir. Sonra rotate komutunu vereceğim. Yine burada da grup seçeceğimi belirtiyorum. Grup adı T bir. Enter'a basıyorum. Tekrar Enter. Başka seçilecek nesne olmayacağı için. Baz noktası sıfır virgül sıfır, yani şuradaki nokta oluyor. U C S ile orta noktasına zaten taşımıştık. Sonra döndürme açısını girmemiz gerekiyor. Saat yönünün tersine yirmi derece dönüş yapacak. Enter'e basıyorum. Bu şekilde bir deneme yapacağım. Buradakileri seçiyorum. AutoCAD'e geçiyorum. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi koordinat sistemi buraya geldi. sıfır sıfır koordinatı bu nokta. Burada tekrar yapıştırdığımda tekerlek dönüyor. Şimdi ikinci tekerleği döndürmeye çalışacağım. Buradan kopya alacağım. Buraya yapıştırıyorum. Bu aşamada döndürme merkez noktası sıfır sıfır olmayacak. Buradaki tekerleğin orta noktası olacak. Bu tekerleğin orta noktası neresi? Onu bulalım. Çizgi kullanıyorum. Merkez noktası. Buradan merkez noktasına bir çizgi çiziyorum. Geçici bir çizgi. Bunun uzunluğunu alacağım. Burada uzunluğunu belirtiyor. Buradaki değeri kopyalıyorum.
Bu çizgiyi de siliyorum. Şimdi buraya bu değeri yapıştırıyorum. Virgül sıfır. Burada döndürme noktası merkezi burası değil. Buradan iki bin dokuz yüz dört nokta altı birim sağ tarafta X yönünde, Y yönünde değişiklik yok. Yine yirmi derece döndürülecek. Son satır boş. Evet, kontrol ettim. Bunu seçip kopyalıyorum. Burada deneyeceğim. Kontrol V. Evet, bir hata oldu. Script'i kontrol ediyorum. Burada T iki olarak değiştirmem gerekiyordu. Değiştirdim. Tümünü seçip kopyaladım. Buraya tekrar yapıştırıyorum. Tekrar deniyorum. Evet, iki teker de dönüyor. Script'i kaydedip deneyeceğim. Önce buraya bir R script ekliyorum. Tekrar etmesi için. Araba S C R olarak kaydettim. Script'i yükleyeceğim S C R ile. Dosyayı seçtim. Open. Evet, tekerler sürekli olarak döndürülüyor. Escape ile durdurdum. Bundan sonraki aşama şu olacak. Hem tekerler dönecek hem de araç hareket edecek. Döndürme ve hareket animasyonlarını birleştireceğim. Not defterini açıyorum. Daha önceki kodları, hareket kodlarını buraya yapıştırıyorum. Bunu kaydediyorum. Kontrol S ile. Kaydettiğim script'i deneyeceğim. Script komutu Enter. Dosyayı seçtim. Open. Evet, hem dönme hareketi meydana geliyor hem de ilerleme kat ediyor. Ancak bir sorun görünüyor. Araba hareket ederken bozuk bir yolda hareket eder gibi sekerek hareket ediyor. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Arabayı yerine taşıyacağım. Grup olarak seçmek için bu seçeneği açıyorum. Grup olarak seçtim. Bunu taşıyorum. Çizgi üzerine bıraktım. Script'te bir değişiklik yapacağım. Burada kullanıcı koordinat sistemini orijinal yerine taşıyacağım. U C S komutunu veriyorum. Parametre olarak da World W giriyorum. Bu şekilde kaydediyorum. Kontrol S ile böyle deneyeceğim. Bir de buradaki ikonun ayarlarını değiştireceğim. Sağ tıklıyorum. Orijinde görünmesin diye buradan bu işareti kaldırıyorum. Orijin noktasında değil de sol alt köşede görünecek. Şimdi çalıştıracağım script'i. Araba open. Evet, şimdi daha düzgün ilerliyor.
Hızını istersek arttırabiliriz. Buradaki bekleme süresini daha az yapıyorum. iki olarak değiştirdim. Kaydet. Script. Dosya aç. Evet, bu ikonu istersek gizleyebiliriz. Bunun için U C S ikon komutunu veriyorum. Seçeneklerden off. Buradaki simgeyi de kaldırabiliriz. View, View kübü tıklıyorum. Buradaki değeri iki yüz yapıyorum. Kaydediyorum. Tekrar deneyeceğim. Evet, bu şekilde hareket ediyor. Durdurduktan sonra tekrar devam ettirmek için resume yazıp enter'e basıyorum. Bu tabii sonsuza kadar devam edecek durdurmazsak. Escape ile durduruyorum. Evet, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.